Altıncı ekip izolasyon denetimi yapacağınız yerler sistem üzerinden aktarılmıştır. İyi çalışmalar dileriz.
Tamam, yürü yürü.
Almadan bekle.
Şurası.
Merhaba.
Merhabalar. İbrahim Bey.
İbrahim Halil Özateş burada mı?
Evet.
Bir çağırabilir misiniz? Biz kaymakamlıktan geliyoruz.
Tamam, bir saniye.
Merhabalar İbrahim Bey, nasılsınız?
Hocam Perşembe Cuma iyiydim ama dün ve bugün fazla halsizlik, ateş.
Evet.
Ama onun dışında bir şey yok.
Aha. Biz kaymakamlıktan geliyoruz, Haliliye Kaymakamlığı'ndan. İzolasyon ekibiyiz. Karantinada mısınız değil misiniz diye bir hem kontrol amaçlı geldik. Hem sağlık durumunuzu bir sormak amaçlı geldik.
Doğrudur. Ben de görevliyim normalde de işte.
Aha. Evet, evden çıkmayalım karantina süre boyunca.
Çıkamıyorum.
Aha, karantinadan çıkmayalım. Yani temas etmeyelim insanlarla. Bizim böyle kontrollerimiz rutin olarak devam edecek. Her gün geleceğiz. Ekip arkadaşımla beraber. Evde misiniz değil misiniz diye kontrol edeceğiz.
Arkadaşlar da geliyor.
Aha, siz de akrabanızla, eşinizle, dostunuzla hani görüşmezseniz, temasta bulunmazsanız iyi olur.
Çocuğu bir yere bile göndermiyoruz.
Aha.
Olmaz.
Tamam, evden çıkmayalım. Kendinize dikkat edin. Bir sıkıntınız...
Peki bu karantinanın bitişine nasıl karar verilecek?
Karantinanın bitişine mi?
14 gün.
14 gün bir süresi var. Hani siz biliyorsunuzdur karantinanın ne zaman başladığını.
Biliyoruz ama misal diyelim sonrasında test yapılacak mı?
Şöyle.
Yapılacaksa biz mi gideceğiz, siz mi kapıdan sürüntü alacaksınız?
Aha.
Bu işin prosedürü nasıl?
Pazar günü bitiyor.
Tamam.
Pazar günü
Şöyle 112 arayabilirsiniz. Oradan ulaşabilirsiniz sağlık ekiplerine. Oradan size bilgi verirler.
Onlar şöyle bir şey söylediler.
Aha.
112 değil, direkt 184'ü aradım.
Tamam.
Kapıya gelen filyasyon ekibi eğer gerek görürse testi tekrarlar ama gerek görmezse...
Şöyle karantina süresi bittikten sonra zaten test yapılmıyor. Yani gerekli görülürse test yapılıyor. Zaten belirtiler olmadığı zaman test yapmaya gerek görülmüyor.
Anladım.
Aha, o şekilde.
Tamam.
Yani siz ama karantina süresi boyunca evden çıkmayın olduğu sürece. Yani görüşmeyin.
<laughs> Evde kalın yani.
Teşekkür ederim.
Tamam, biz teşekkür ederiz. Bir isteğiniz, bir sıkıntınız olursa iletirsiniz.
Sağ olun, ayağınıza sağlık. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun tekrardan.
Muhtarımız sağ olun.
Sağ olun.
Muhtarımız da sağ olsun.
İbrahim abi geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Yapabileceğim bir şey olursa abla hiç şey etmeyin, arayın beni. Numaram var mı sizde?
Allah razı olsun.
Abi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hayırlı günler. Tamam. Hamidiye Mahalle Muhtarı İbrahim Demirkol, Kaymakamlığımızın Covid-19 geçiren mahalle sakinlerimize yapmış olduğu denetimleri beraber adreslere gidip şahısları evlerinde kontrol edip bir ihtiyaçları var mı yok mu diye denetimleri aralıksız sürdürüyoruz. Bu konuda bize yardımcı olan başta Sayın Valimize ve Kaymakamlığımıza çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.